Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ila Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu er-Rahmanu er-Rahim el-Melik el-Kuddüs es-Selam el-Mü'minu el-Müheyminu el-Aziz el-Cebbaru el-Mütekebbiru el-Haliku el-Bari'u el-Musavviru el-Gaffaru el-Kahharu el-Vehhabu el-Razzaku el-Fettahu El-Alim, El-Qabid, El-Basıt, El-Hafid, El-Rafi, El-Muizz, El-Müzil, El-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Abd, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur, El-Şekur, El-Ali, El-Kebir, El-Hafiz, El-Muqit, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim, El-Rakib, El-Mücib, El-Vasi'u, El-Hakim, El-Vedud, El-Mecid, El-Ba'is, El-Şehid, El-Hak, El-Vekil, El-Kaviy, El-Metin, El-Veliyyu, El-Hamidu, El-Muhsi, El-Mubdi, El-Mu'idu, El-Muhyi, El-Mumit, El-Hayyu, El-Kayyum, El-Vacidu, El-Macidu, El-Vahidu, El-Ahadu, El-Samedu, El-Kadiru, El-Muqtediru, El-Mukaddimu, El-Muahhiru, El-Evvelu, El-Ahiru, El-Zahiru, El-Batin, El-Vali, El-Müteali, El-Barru, El-Tevvab, El-Muntakim, El-Afuv, El-Rauf, Malikül Mülkü, Zülcelali vel-İkram, El-Muksıtu, El-Cami'u, El-Ganiyyü, El-Muğni, El-Mani ve'd-Darru, El-Nafi ve'n-Nur, El-Hadi, El-Bedi el-Baki, El-Varisi, El-Raşidu, El-Saburu Celle Celaluhu. Saymış olduğumuz bu güzel isimlerini ve bizim sayamadığımız ancak Allah katında mahfuz olan diğer bütün güzel isimlerini ve ismi azamını vesile kılarak Yüce Rabbimizden niyazımız şudur ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden iyilik namına, güzellik namına, hayır namına neler talep etmişse cümlesini biz de talep ediyoruz. Allah-u Teala bizlere ve inanan bütün mümin kardeşlerimize nasip eylesin. Yine o mübarek nelerin şerrinden kendisine sığınmışsa cümlesinin şerrinden biz de kendisine sığınıyoruz. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Allah-u Teala cümlemizin hastalarına şifalar, dertlerine devalar, borçlarına da edalar nasip eylesin. Amin. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet muhterem kardeşlerim, yaklaşık 1,5 yıldır, yani 1,5 yıla yaklaştı. Müzekkin nüfus dersleri yapıyoruz. Bugün kitabımızın son bahsi, nasihat bahsini inşallah sizlere aktarmaya çalışacağım. Konunun önemine binaen mümkün olduğunca okuyarak, çünkü her bir paragraf kendi başına bir, değil mi, bilgi veriyor bize. Ey aziz kardeş! Bir mürşidi kamil huzurunda yetiştin, olgunlaştın ve erginleştin. Hak Teala lütuf ve keremiyle seni kabul etti. Sana bu mertebeleri ihsan buyurdu. Gözünden hicap giderildi, artık gözün nereye baksa dost görünür oldu. Eskiden yabancı gibiydin, benlik hicabı altında kalmıştın. Şimdi yabancılık tanışıklığa döndü. İkilik gitti ve birlik oldu. Sana dost elinden türlü türlü ihsanlar ve ikramlar yetişse gerektir. Türlü türlü tecelliler olsa gerektir. Her gecen bir kadir ve her günün bayram olsa gerektir. Her yer sana Kabe, Mescid ve Kudüs olsa gerektir. Zira şimdiden sonra senin yıldızın saadet burcundan doğar. Saadet devrini devran eder ve saadet aleminde seyran eyler. Fakat bütün bunlara asla mağrur olmamalısın. Artık işinin bittiğini ve sülûkunun tamamlandığını sanmamalısın. Bundan öteye mertebe olmadığı zannıyla aldanmamalısın. Bundan öteye mertebeler nihayetsizdir. Şunu bilmiş ol ki, bir talibin 100 yıl ömrü olsa, bu 100 yıllık ömrünün tamamını sülûk ile geçirse, yüce yüce makamlara erişse, o makamlara hiçbir velinin erişemediğini zannetse, muhakkak olarak bilmelidir ki, sülûke yeni ayak basmış gibidir. 1000 yıl ömrü olsa ve sülûküne devam etse bile bir nebinin ayak bastığı yere onun başı dahi erişmez. Böyle olduğuna göre gece gündüz çalışmak ve cehdi elden bırakmamak, günden güne terakkide olmak gerektir. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin şu hadisi şerifini daima göz önünde bulundurmak ve düşünmek lazımdır. İki günü müsavi olan zarardadır. Yani bugün aştığı menzilden daha yüce bir menzili yarın aşmayan ve o menzilde kalan zarardadır demek olur. Günden güne ilerleyebilmek için çok çalışmak lazımdır.
Evliyanın korkusu gider denilmiştir. Nitekim Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. İyi bilin ki Allah-u Teala'nın velileri, dostları ve yakınları için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Şu halde bu korku nedir diye bir soru vardır diyor. Cevap: Evet, velilerin korkusu gider ancak hak velilerinden şu korkular giderilir diyor. Dünya ve dünyada ne varsa onların korkusu gider. Cehenneme girmek korkusu da gider. Cennete girememek korkusu da diyor gider. Şu var ki hak velilerinin gönüllerinde Allah korkusu baki kalır. Bu korku halkın korkusundan çok çok fazladır. Zira ne kadar marifet ve kurbiyet hasıl olsa Allah korkusu da diyor o nispette artar. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyurmuşlardır ki, eğer benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız daha da çok korkardınız. İmdi kardeş, veliler haktan gayrıyı bilmezler. Dünyada haktan gayrı kimseden ve hiçbir şeyden korkmazlar. Yalnız haktan korkarlar. Allahu Teala'dan korktukları için de gece gündüz ibadet, taat ve mücahede üzerinde bulunurlar. Neylesinler ki Hak Teala insanı çalışmak için yarattığını Kur'an-ı Azim'inde buyurmuştur. Estağfirullah ve elleyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. İmdi ey kardeş, senin de gece gündüz çalışman ve cehd üzere bulunman gerektir. Yoksa ben de ehlullah oldum, benim de hak katında sözüm geçer, ehli tasarruftanım, kimini öldürür, kimini şöyle ederim dememelisin. Bizden önce gelmiş geçmiş hak velileri bunca keramet göstermişler, bunca şöhrete ulaşmışlardır. Hepsi de gitmişler, adları hala bu alemde söylenir. Sakın, sakın ben de keramet göstereyim, halk bana da uysun demek gibi bir düşünceye kapılmamalısın. Oğul veya kız hatırı için veya dünyaya meylederek bir iş yapmak, keramet göstermek, tasarrufta bulunmak hevesine düşmemelisin. Mertebenden düşer, Bel'am ve Bersisa gibi merdut olursun. Sonra ebediyen mahcup ve neuzubillah Teala mahrum kalırsın. Bu yolda kendi ihtiyarı ile iş işlemek merdutluğa sebeptir. Nitekim Acem erenleri demişlerdir diyor.
Keşf-ü keramet hırsının tepesine bas ey salik. Zira bütün bulaşıklık hicap içre hicap olur. Fakat senin haberin yok iken sana keramet olsun diye Hak Teala tarafından olursa o iş Allahu Teala'nındır. Bir veli kendi ihtiyarı ile keramet olsun diye keramet gösterirse ebediyen merdud olur. Şeyh Ali Dekkak rahmetullah aleyh buyurmuşlardır ki diyor, Allahu Teala nebilerine mucizeler göstermeyi farz kıldığı gibi velilerine de kerametleri gizlemeyi farz kılmıştır. Bazı arifler de demişlerdir ki diyor, nebilerin ukubetleri vahyi ve mucizeleri hapsetmeleri ve velilerin ukubetleri ise kerametlerini açıklamalarıdır. Bunlardan da anlaşılıyor ki kişinin kendisini bilmezler makamına koyarak bu gibi tehlikelerden uzak kalması daha hayırlıdır. Hak Teâlâ katında mertebesinin ziyadeleşmesine de sebeptir diyor. Kardeş, sonunun ne olacağı korkusu velilerden asla gitmez. Sonunun ne olacağından korkan kişi daima hak yolunu gözetir. Nefsinin başını daima mücahede çekici ile döver. Nefsini merkep edinip biner ve daima hak yoluna sürer. Tanrı dostları ve Tanrı ile birleşik edenler, nefislerinin başında daima fil terbiyecisi gibi olurlar. Mücahede çengelini elden hiç bırakmazlar. Nefisleri üzerine havale olup diledikleri yere iletirler. Meşayih, o mertebelere erişen kimseler helalden şeriat otlaklarında nefslerini otlatsalar mahcup olmazlar demişlerdir. Gerçi öyledir ama biz de deriz ki ruh kendi makamında her ne kadar mahcup olmazsa da daha ileriye de yürüyemez. Zira behimi nefsini helal otlaklarda gütmüşlerdir. Adeta nefislerinin eşekçisi olmuşlardır. Buna razı olmak kendi nefsine hizmet etmek demektir. Oysa öyle azizler vardır ki helal lokmayı dahi diyor nefislerine doyasıya vermemişlerdir. Şeyh Beyazıt-ı Bestami rahmetullahi aleyh zaruret olmayınca yemez ve içmez, zaruret olmayınca uyumaz ve zaruret olmayınca konuşmazdı. Yemek, içmek, uyumak ve konuşmak nefsin gıdalarıdır. Geceleri sabahlara kadar ibadet ederdi. Uyusa bile gayet az uyurdu. Bir gece nefsini ibadet etmekte yavaş ve isteksiz buldu. Düşündü ve anladı ki o gece yemeği ve içmeyi her zaman olduğu gibi değil, bir iki lokma fazla yemişti ve suyu adeti hilafına bir iki yudum fazla içmişti.
Nefsinin bu yüzden ibadete karşı yavaş ve isteksiz olduğunu fark edince bir yıl yememeye ve içmemeye and içti. Yemininde de diyor sebat etti ve bir yıl hiçbir şey yemedi ve içmedi. Kardeş, bu söz sana diyor acayip gelmesin ki hak velilerine bir yıl yemek yememek ve içmemek gayet kolaydır. Onlar ruhani gıdalarla beslenirler. Bir iki yıl yemeseler ve içmeseler de hiçbir şey olmazlar. Hiç duymadın mı ki Ashab-ı Kehf 309 yıl yemediler ve içmediler, söylemediler, yürümediler de yine ölmediler. Sure-i Kehf'te bunların kıssaları diyor hikaye olunmuştur. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de diyor Sultanül Arifin Beyazıd Bestami'nin bir yıl yemediğini ve içmediğini Mesnevisinde diyor ne güzel ifade buyurmuştur. Şeyh Beyazıt tam bir sene diyor yiyip içmedim dedi. Hüda ona aç ve susuz yaşama gücü verdi. Din uğrunda cihad etti yıl boyunca nefsiyle sultan oldu, Kutbul Arifin makamına erdi diyor. Beyazıt-ı Bestami rahmetullah aleyh şeyhler içinde adı söylenen Sultanül Arifin olarak bilinen bütün şeyhlerin huzurunda saygı ile baş eğdikleri bir sultan idi. Onun mertebesini ve bütün şeyhlerin baş eğmelerini merak edecek olursan sana hemen diyor haber vereyim. Meşayih kendisine onun için baş eğerler ki melekler arasında Cibril-i Emin ne mertebede ise Beyazıt-ı Bestami Hazretleri de diyor meşayih arasında öyledir. Nasıl ki Cebrail aleyhisselam meleklerin tavusu ise Beyazıt-ı Bestami de şeyhlerin diyor tavusudur. Kaldı ki az yemek, az içmek, az uyumak ve az konuşmak nebilerin hasletidir. Bunlar kişiye güzel ahlak getirir. Güzel ahlak ise kişiyi yüce yüce mertebelere eriştirir. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki diyor, iyi ahlak kişiyi dünyada ve ahirette aziz eder. Kötü ahlak ise kişiyi dünyada ve ahirette zelil eder. Kötü ahlak asla affolunmayan bir günahtır. Kötü ahlaklı kişi çok yanılır ve onun yeri cehennemdir. Hatta cehennemin de aşağısından aşağıdır. Allah-u Teala muhafaza eylesin. Abdullah bin Mübarek rahmetullah aleyh diyor, güzel ahlaklı ulu bir şeyh idi. Daima işi açlık ve susuzluktu. Bir sefer esnasında kötü ahlaklı birisiyle diyor yoldaş olduğu, gezileri boyunca o kötü ahlaklı kişinin elinden ve dilinden çok çekti. Nihayet birbirlerinden ayrıldılar. Abdullah bin Mübarek Hazretleri konakladığı yerde evinden ölü çıkmış gibi ağlamaya başladı diyor. Kendisinden sordular.
Ya şeyh, neden ağlıyorsunuz? Hazreti Şeyh cevap verdi diyor. Buraya kadar birlikte yoldaşlık ettiğim kişi için ağlarım ve yanarım ki benden ayrıldı gitti, o kötü ahlakı kendisinden ayrılmadı. Ah yazık, çok yazık. O kötü huy ondan gitmezse gittiği yerde onun bedeni hiçbir zaman rahat bulamayacaktır. Kötü ahlak kişinin bütün güzel amellerini de bozar. Nasıl ki sirke balı bozduğu gibi salih amelleri ifsad eder. Ve rahmetullah aleyh buyurur ki diyor, kötü ahlak kırık saksıya benzer. Ne balçık olur ne de diyor yamanır. Öylece çöplükte yatar durur. Kardeş, sana nasihatım olsun ki dünyadan kaç ve dünyanın azına ve çoğuna tamah eyleme. Yetecek kadarı ile dünyaya kanaat eyle ki izzet kanaattedir. Zillet ise tamahtadır. Şöhreti de terk et. Şöhret ve riyaset isteme ki büyük bir afete uğrarsın. Kibirli ile olma, kibirli de olma. Hak Teala kibirli olanları sevmez ve Kur'an-ı Azim'inde buyurur. Estaizu fi cehenneme mesvel lil mütekebbirin. Kibirlenenlere cehennemde bir mekan mı yok? Şunu da muhakkak olarak bil ki şöhret, riyaset ve kibirlilik Hak Teala Hazretleri katında horluktur. Meskenet ve tevazu Hak Teala Hazretleri katında izzettir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuşlardır ki diyor, benim ümmetimden bir kavim vardır ki eğer onlardan birisi gelse ve sizden bir akçe veya bir pul istese ona pul gösteriniz fakat vermeyiniz ve kovunuz. Ama Hak Teala Hazretinden 8 cenneti mülk olarak dileseler verirdi diyor. Tanrı dostları miskin yere düşerler, evinde herkesin yiyemediği yemekleri pişirtme. Sırtına herkesin giyemediği kıymetli elbiseler giyinme. Yemeğini, giyinmeni, yürümeni ve her cümbüşünü meskenet üzere eyle ki elbisesi eski olanın kalbi nurlu olur diye hadis-i şerif vardır. Halkı reddetmek, hakkı kabul etmektir. Halk ile ve müritlerinle çok oturma diyor. Rızık için hiç kaygı çekme. Allah-u Teala'ya tevekkül et ve kendini ona teslim eyle. Hak Teala nasıl dilerse öyle eyle. Kendini denize düşmüş bir yonga bil. Hakkın iradeti hangi taraftan eserse seni elbette o tarafa götürür. Kulluk makamında kaim ve daim ol. Kulluğun neyi gerektiriyorsa onun ardından git. Kapına geleni de kapından gideni de Hakk'ın getirip götürdüğünü bil.
Müritlerinin ergenine evlenmesi için müsaade etme. Evli olanın da bekar kalmasına izin verme. Kitabet etmelerine ve sefere gitmelerine de destur vermekte yoktur. Gözünün her gördüğüne tamah eyleme. Elin erdiğine de tasarruf etme. Halkın müşkillerini halletmeye çalış. Onların övmeleri de yermeleri de senin için bir olsun. Hak yolunda cömert ol. Batıl yola cimri ol. Ehli cemaate muhalefet eyleme. Müritlerine 5 vakit namazı imamla ve cemaatle kılmalarını tavsiye et. Ramazan ayının son 10 günü içinde itikafa girmeyi terk etmesinler. Recep ve Şaban aylarında oruç tutsunlar. Zilhicce'nin ilk 10 günü ile Muharrem'in ilk 10 günü de oruçlu olsunlar. Akşam namazı kılsınlar. Zira evvabin kılanlara Allahu Teala rahmet eder. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Estağfirullah. Kâne lil evvâbîne gafûrâ. Allahu Teala günahlarından tevbe eden, taatine rücu edenlere mağfiret edicidir. Akşam namazından sonra yatsıya kadar Kur'an okumayı ve zikrullah etmeyi terk etmesinler. Akşam namazını ve evvabin namazını kıldıktan sonra Elif Lam'ın sonunu birisi okusun, diğerleri secde eylesinler ve ondan sonra ya Kur'an okusunlar veya zikrullah'ta bulunsunlar. Yatsı namazından sonra herkes yerli yerine gitsinler. Geceleri 12 rekat gece namazını mutlaka kılsınlar. Vitir namazını bu namazdan sonra kılmak daha iyidir. Cuma gecelerini ihya etmeyi unutmasınlar. Cuma geceleri tesbih namazını mutlaka kılsınlar. Zira tesbih namazı çok gerekli bir namazdır. Sabah namazından sonra gün doğuncaya kadar ya Kur'an okusunlar veya zikrullah'ta bulunsunlar. Gün doğduktan sonra 2 veya 4 veya 8 rekat işrak namazı kılmayı terk etmesinler. Müritlerine tembih et ki çalgı, çağnak, eğlence ve oyunlar içinde ömür çürütenlerle bir arada bulunmasınlar. Hasta ziyaretine gitsinler, cenaze namazı kılsınlar. Pazar yerlerine gitmesinler. Bir iş için gittikleri zaman da çabucak dönüp gelsinler. Çalgılı düğünlere gitmesinler. Çalgılı düğün yemeğini de ve ölü için pişirilen yemeği de yemesinler. Kadıların ekmeğini, vakıf ekmeğini, dilencilik ekmeğini yemesinler ve sakın dilencilik etmesinler. Sen de müritlerini hak için irşad eyle ve dünya umma. Beyler kapısına varma ve zenginlerden ilgi ve ilişkini kes. Beylere ve zenginlere meylederek fakirlerden yüz çevirme.
Evet, Allah-u Teala cümlemizi rızasına uygun bir hayat yaşayarak buradaki nasihatlara uymayı nasip eylesin. Allah-u Teala cümlemize inşallah bu kitabı tekrar tekrar okuyarak içindeki bilgilerden, içindeki feyizden, bereketten hakkıyla istifade edebilmeyi bizlere ve bütün ümmet Muhammed'e nasip eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillah rabbil alemin. Başka bir sohbette buluşmak üzere hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.